Merhaba sevgili Kanal B izleyicileri, yepyeni bir Eczane Köşesi programında bugün de sizlerle birlikteyiz. Sevgili izleyiciler, biliyorsunuz Eczane Köşesi programımızda tıbbi bitki ve ürünlerden ilaçlara her hafta farklı bir konuda bilgiler alıyoruz. Bugünkü programımızda ise aslında geçmişten günümüze mutfaklarımızda çok sık kullandığımız bir gıda ürününü tanıyacağız sevgili izleyiciler. Sarımsakla ilgili bilgiler alacağız. Sarımsak neden ve nasıl tüketilmeli? İşte bu önemli sorunun yanıtını arayacağız. Ve her ürünün biliyorsunuz tüketiminde dikkatli olunması gereken bazı hususlar var. İşte bu önemli konuyu da konuşacağız. Sarımsak preparatları son yıllarda daha sık duymaya başladığımız aslında ürünler arasında geliyor. Sarımsak preparatı aslında kullanan kişiler için de çok önemli bilgi paylaşımları yapacağız sevgili izleyiciler. Başkent Üniversitesi Eczacılık Fakültesi Farmakognozi Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Semra Kurucu hocamız bizlerle olacak. Hocam hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz hocam?
Teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz.
Çok teşekkür ediyoruz. Bizlere zaman ayırdınız.
Teşekkür ederim.
Sarımsağı konuşacağız dedik hocam.
Zevkle, zevkle.
Sarımsak eminim şimdi izleyicilerimizin de eminim çok dikkatini ve ilgisini çekmiştir. Çünkü hepimizin mutfağında değil mi hocam yeri olan bir ürün sarımsak.
Kesinlikle sevdiğimiz, Anadolu kültürünün de bir parçası diyebiliriz.
Çok da sevdiğimiz, tükettiğimiz bir parçası, kültürümüzün bir parçası.
Kültürümüzün bir parçası.
Nasıl bir bitki hocam? Sarımsak. Biraz bilgilendirir misiniz bizi?
Sarımsak aslında soğanla aynı familyadan. Önce soğangiller gibi isimlendiriliyordu ama şimdi Amaryllidaceae diye bir familyaya hepsi de alındı.
Hı hı, hı.
Ve Anadolu'nun kendi bitkilerinden biri. Gerçi doğal olarak hiç rastlanmıyor bu bitkiye. Sadece kültür bitkisi, tarım bitkisi olarak rastlanıyor. Kökenine sahip çıkmak isteyen çok ülke var. Çin diyor bizim köken bizde, Orta Asya köken bizde.
Öyle mi?
Ama botanikçiler yakından inceleyince bitkiyi, kökenin Orta Doğu hatta Türkiye olabileceği üzerinde hemfikirler. Mesela en yakın tür olarak bizim Tunceli'de yetişen bir bitkimiz var. Allium tuncelianum. Ona çok yakın olduğunu söylüyorlar ve muhtemel kökeninde Anadolu olabileceğini düşünüyorlar.
Oradan geldiği olabileceği. Ne güzel, ne güzel.
Evet, onun için kendi bitkimiz diyebiliriz sarımsağı bir yerde.
O yüzden de bu kadar seviyoruz belki hocam.
Seviyoruz. Bir de tescilli bir ürünümüz de, bir bitkimiz de var.
Evet.
Kastamonu Taşköprü sarımsağı bildiğimiz gibi hepimiz ünlü bir sarımsak.
Hepimiz biliyoruz değil mi? Evet.
Avrupa Birliği ve Birleşik Krallık bunlara coğrafi tescil veriyor böyle özel ürünlere. Bu da o tescili almış durumda. Kastamonu sarımsağımız dolayısıyla coğrafik olarak tescilli bir bitkimiz diyelim.
Çok önemli etkileri var sevgili izleyiciler. Şimdi Semra Hocam'dan tabii çok kıymetli bilgiler alacağız. Ama tarihsel bir süreci de var. Çünkü geçmişten günümüze hocam, değil mi?
Tabii.
Kullanımı aslında gerçekten eski bir ürün.
Gelenekselden zaten başlıyoruz. Ondan sonra üzerinde çalışıp acaba ilaca doğru giden bir yol var mı diye biz eczacılar o şekilde gelenekselden başlayıp ilaca doğru gitmeye çalışıyoruz. Onun için de bunun geçmişine biraz bakıyoruz, neler nasıl kullanılmış diye. Papirüslara kadar gidiyor kayıtları, milattan önce 3000-4000 yılları öncesinde papirüslerde bunun mesela bazı bağırsak parazitlerine karşı kullanıldığını görüyoruz.
Hı hı, hı.
Gerçekten de bu etki daha sonra kükürtlü bileşiklerde tespit edildi. Leishmania'ya karşı, tripanozomlara karşı, Entamoeba histolytica ismi verdiğim bir takım parazitlere karşı bu kükürtlü bileşiklerin gerçekten onları öldürdüğü ve vücuttan dışarı atıldığını sonradan çalışmalarla tabii kanıtlamış oluyoruz.
Evet.
Sonra yine bu tarihsel kullanım içinde enfeksiyon rahatsızlık hastalıklarında da kullanıldığını gördük. Bunu da günümüz etki çalışmalarıyla bağlaştırdığımızda yine bu kükürtlü bileşiklere dayanan bir antibakteriyel, hatta bir antiviral etkinin olabileceği de görülüyor. Yine halk arasında bilirsiniz böyle şeylerin, sivilcelerin üzerine sarımsak sürülür, uçukların üzerine sürülür.
Değil mi? Evet.
Onlar da yine antibakteriyel ve antiviral etkinin bir sonucu olduğu kanıtlanmış durumda.
Böyle bir etkisi var yani hocam.
Var, var. Ama endikasyon olarak verilmiyor ilaç kurumlanınca.
Kanıtlanmış, evet. Şimdi hocam aslında az önce de dile getirdiniz.
Evet.
İşte gelenekselden başlıyoruz, ilaca gider mi diye bakıyoruz.
Evet.
Sarımsak için bu tür çalışmalar da eminim çokça yapılıyor ama böyle hani kesinleşmiş ya da ilaç diyebileceğimiz bir formata gelmiş durumu var mı sarımsağın?
Var, var ama bir destek preparatı olarak, doğrudan bir tedavi edici değil, profilaktik yani koruyucu ve destek preparatı olarak preparatları var.
Tamamlayıcı diyebilir miyiz? Evet. Koruyucu.
Bunlar Avrupa İlaç Kurumlarınca da kayıt altına alınmış, monograflarında yer alan etkileri, kanıtlanmış etkileri var.
Evet.
Bunlardan bahsedelim derseniz, birinci etkisi ya da Avrupa'nın kabul ettiği etkilere bakarsak, Kan lipidlerini düşürücü etkisi bunların bir tanesi o.
Yani kolesterolü değil mi hocam?
Total kolesterol ve içerisinde de özellikle düşük dansiteli lipoproteinleri ki bunlara biz LDL diye kısaltıyoruz.
Total kolesterol ve
Onları miktarında bir düşüş sağladı. Bu da ateroskleroz yani damar sertliğinden koruyucu bir etki yarattığını biliyoruz. Ama böyle bir etki içinde sarımsağı öyle bir iki defa da değil, uzun süreli bir kullanım gerekiyor.
Şimdi onu soracaktım.
Evet.
Şimdi mutfaklarımızda kullanıyoruz ama hocam işte yemeklerimizin içinde şimdi bunu da konuşacağız tabii.
Evet. Tabii.
Pişirmeli miyiz, çiğ mi tüketmeliyiz, preparatları var dedik.
Evet.
Yani bu etkilerin görülebilmesi için hocam preparat olarak mı kullanılması gerekir sarımsağın?
Evet, ya da çiğ de tüketebiliriz. Çiğ de kabul ediyor Avrupa İlaç Kurumları. Günde bir diş mesela bu profilaksi için, koruyucu etki için günde bir diş sarımsak ama uzun süreli kullanımda kan yağlarının, total kolesterolün düşürdüğü saptanmış.
Evet.
Bu kanıtlı bir etki. Ama evet, günde bir diş sarımsak yeterli.
Günde bir diş sarımsak. Ne güzel.
Bunun karşılığı tabii kurutulmuş tozları da kabul ediliyor.
Evet. Evet.
Ama kurutma şartları var. Çünkü içindeki kükürtlü bileşikler çok hızlı parçalanabilen ve dönüşebilen, parçalanabilen demeyeyim ama dönüşebilen bileşikler. Onun için de 65 dereceyi geçmeyen sıcaklıkta kurutulması gerekiyor. Sonra toz edilebilir veya dondurularak kurutulursa içindeki alliin ve allisin dediğimiz kükürtlü başlıca bileşikler korunabiliyor. O şekilde de kullanımı mümkün. Çok
Önemli, çok hassas değil mi hocam?
Evet, çok hassas, çok hassas.
Yani etkilenmemiz için, yani doğru etkiyi alabilmemiz için aslında kurutulmuş olmasının ve tabii ki sağlıklı bir şekilde ve doğru bir şekilde kurutulmuş olması.
Doğru kurutun.
Ürün seçerken, alırken nelere dikkat etmemiz gerektiği aslında değil mi hocam?
Tabii bunlardan biri bu.
Çok önemli.
65 dereceyi geçmemiş ki piyasadaki preparatları yani tablet haline getirilmiş olanlar buna zaten dikkatli oluyorlar bu konuda.
Üretiminde değil mi hocam?
Evet.
Dikkatli davranılıyor bunlar. Aslında hocam hemen şunu sormak istiyorum. Pişirerek de yiyoruz sarımsağı, çiğ de yiyoruz, preparatları da var. Hocam peki şimdi aynı etkiyi bu üç yolla da almak mümkün mü?
Olmuyor. Pişirince çünkü bu kükürtlü bileşikler sarımsak dişlerinin içinde bir enzimle beraber bulunuyorlar.
Ve kestiğimiz anda bu enzim faaliyetiyle bu içindeki, aslında bu bir kükürtlü amino asit, alliin dediğimiz bir bileşik sarımsağın içinde, taze sarımsakta var. Ama bunu parçalayan enzim de aynı bitkinin içerisinde, dişlerde var. Kestiğimiz zaman bu enzim faaliyeti, özellikle de biraz ısıtırsak derhal allisine dönüşüyor. Allisin de öyle kalmıyor. Ondan sonra da diğer daha farklı kükürtlü bileşiklere, uçucu bileşiklere dönüşüyor. Diallil disülfür gibi, ajoenler gibi, vinilditinler gibi pek çok böyle metaboliti var.
Yani pişirince başka bir şey oluyor aslında.
Başka bir şey oluyor. Farklı kükürtlü ürünlere dönüşüyor. Baştaki etkili allisini yakalayamamış oluyoruz.
O kolesterol düşürücü, damar sertliğinden koruyucu etkiyi pişirerek biz ortadan kaldırmış oluyoruz hocam.
Evet, evet. Tam olarak demesek de büyük ölçüde evet.
Diyebilir miyiz? Azaltıyoruz.
En azından dozajı kontrol edemiyoruz pişirdiğimiz zaman. Onun için sağlığımız için ne kadar vermemiz gerektiğini kontrol edemiyoruz.
Aldığımız değil mi hocam? Evet.
Çünkü kuru tozda biliyoruz ki şu kadar etkili bileşik var veya tazede biliyoruz ama pişirdiğimiz zaman nereye kadar, kaçı uçuyor, kaçı kalıyor onu tespit etmek mümkün olmuyor.
O yüzden az önce bir diş sarımsak günde diye değil mi hocam?
Günde bir diş sarımsak ama pişirdiğimiz zaman da başka şeyler var.
Damar sertliği için.
Onları kazanabiliriz.
Öyle mi?
Evet, onlar da şunlar, sarımsakta bu kükürtlü bileşiklerin dışında başka bileşikler de var.
Ne gibi?
Mesela fenolik bileşikler var. Kafeik asit, ferulik asit gibi, onlar da antibakteriyeller. Onun dışında bir de inülin tipi fruktanlar adını verdiğimiz bir karbohidratlar var. Ya da polisakkaritler olarak da onları tanımlayabiliriz. Bu bileşikler çok enteresan bir şekilde bizim mide, bağırsak, ince bağırsaklarımızda hazmedilmiyorlar. Bunlar ancak kalın bağırsağa kadar gittiklerinde orada bir takım faydaları var.
Evet.
Onlar da şöyle, bu fruktoz polimeri aslında bunlar. Fruktoz dediğimizde hemen şeker akla gelir ama bunlar öyle bağlılar ki beta bağları dediğimiz bağlar var. Bizim midemiz ve ince bağırsaklarımız bu beta bağlarını kopartamıyor. Onun için de bu bileşikler bayağı da fazla sarımsağın içinde.
Evet hocam.
Benzeri bileşikler soğanda da var aslında ve çok yararlı bileşikler.
Hı hı.
Mideyi geçiyorlar, ince bağırsakları geçiyorlar, kolona kadar gidiyorlar, kalın bağırsaklar.
Kalın bağırsaklara.
Bu kalın bağırsaklarda bu sefer faydalı bir takım bakteriler var. Bifidobakterium dediğimiz lactobacilluslar. Bunlar bu inülinleri kullanıyor, onları parçalıyorlar ve bir takım asitlere dönüştürüyorlar.
Ve bu asitler çok faydalı asitler.
Pişirince de bu asitlerin hocam öyle mi?
Pişirseniz de pişirmeseniz de bunlar oraya kadar gidiyor.
Her türlü alıyoruz.
Yani bunlar pişirince de kalıyor.
O zaman kalın bağırsak florası için son derece yararlı.
Son derece yararlı. Son derece yararlı. Niye yararlı diye sorulabilir. O zaman da şöyle bir cevap verebiliriz. Bunlar kalın bağırsağa ulaştıklarında bir takım dediğim gibi asitlere dönüşüyorlar yararlı bakteriler için. Prebiyotik özellik taşıyorlar.
Hepimizin bildiği değil mi hocam?
Evet, prebiyotik özellik sonucunda bir takım asitler, laktik asit var tabii.
<laughs>
Onun yanında kısa zincirli dediğimiz yağ asitleri dediğimiz asetik asit, propiyonik asit, butirik asit gibi küçük zincirli asitler. Bunların faydası ne bu asitler? Bu asitler bir kere bağırsağımızdaki patojen, hastalık yapıcı bakterilerin kolonileşmesini önlüyor. Böyle güzel bir etkisi var. Sonra bağırsak çeperine etki ederek buralardaki <clears throat> enflamasyonları önlüyor. Bağırsak çeperi enflamasyonlarını. Yine kana karışıyorlar hızlı bir şekilde oradan emilip çeşitli organlara gidiyorlar. Oralarda bağışıklık sistemini etkiliyorlar. Düzenliyorlar ve iyileştiriyorlar. Hatta beyne kadar gittiği söyleniyor. Kan beyin bariyerini açıp işte zihinsel fonksiyonlarda bile yararlı etkileri görülebiliyor bu kısa zincirli.
Yeter ki tüketelim yani hocam.
Evet, yani her halükarda pişmiş olsun, çiğ olsun farklı farklı faydaları var.
<laughs> Hocam şimdi çiğ olarak tüketmenin özellikle kolesterol açısından, bu lipid yağ değerlerimiz açısından çok önemli olduğunu söyledik.
Evet. Evet.
Tansiyona da iyi geldiği biliniyor tabii, onu da konuşalım.
Tabii.
Ne kadar iyi geliyor ya da nelere dikkat edelim ama çiğ tüketeceksek hocam nasıl tüketmek lazım? Bunu da sormak istiyorum size. Mesela hani bir yoğurdun içine sarımsaklı yoğurt bizim yine sofralarımızın böyle çok sevilen tabii ürünlerinden, gıdalarından biridir. Böyle tüketilebilir mi? Yoksa bir bütün olarak hani ilaç gibi alan kişiler olduğunu biliyorum.
Fark etmez. Olur, biliyorum.
Bu önerilir mi? Neler önerirsiniz hocam?
Her ikisi de mümkün. Gerçi o kadar çalışma içinde bir tane bile sarımsaklı yoğurtta neler oluyor ona rastlamadım. Yani parçalanma ürünleri nereye kadar gidiyor? Asitli ortam var tabii yoğurdun içinde.
İki kıymetli ürün var değil mi hocam burada?
Evet, iki kıymetli ürün sonuçta nerelere gidiyor ve etki tam olarak nedir? Onu görmüş değiliz. Bilimsel olarak görmüş değiliz.
Görmüş değiliz. Evet.
Ama biliyoruz ki bütün sarımsak yendiğinde gerçekten de tansiyonda bir düşüş görülüyor.
Her ne kadar bunu Avrupa ilaç kurumları bir endikasyon olarak vermese de yardımcı olabileceği konusunda hemfikirler. Hafif tansiyon durumlarında.
Yine çiğ tüketmek mi önemli hocam? Tansiyona iyi gelebilmesi için.
Evet, çiğ tüken. Evet, tansiyon için çiğ veya kurutulmuş tozları. Kurutulmuş tozları da çünkü dikkatle kurutulduğu için aynı etken maddeleri koruyabiliyor o kurutulmuş tozlar.
Preparatlar değil mi hocam? Evet. Koruyabiliyor.
Evet.
Ama asla bir ilacın yerine geçmiyor değil mi hocam?
Hayır.
Tansiyon ilacı yerine.
Kesinlikle geçmez. Yardımcı destek preparatlarıdır bunlar. Küçük yükselişlerde, özellikle de tansiyon ilacı kullanılan bir insan bir de üstüne böyle bir şey yapacak olursa istenmeyen durumlarda oluşabilir.
Evet.
Onun için dikkatli olmak lazım.
Preparatlarından söz ediyoruz hocam bir de.
Tabii.
Aslında bu preparatlar kurutulmuş formları mı sarımsağın?
Tabii. Başka formları da var. Mesela sulu etanolde hazırlanan çözeltileri var.
Hı hı.
Bekletilmiş, suda bekletilmiş, olgunlaştırılmış, uzun süre bekletilmiş ürünleri var. Bunlar da var piyasada fakat biz ilaç kurumlarına bakıyoruz. Avrupa İlaç Kurumları neyi kabul ediyor? Sadece çiğ sarımsakla düzgün kurutulmuş tozları kabul ediyor. Diğer preparatlarda dozaj ve kullanım klinik çalışmalarla ortaya konmadığı sürece bunları biz eczacı olarak kabul etmiyoruz ya da önermiyoruz. Onun için endikasyonları çiğ olarak yenmesi veya düzgün kurutulmuş şartlarda tamamlıyoruz kuru.
Tabii. Kurutmanın da ne kadar önemli olduğunu, doğru yapıldığında değil mi hocam?
Önemli oldu. Evet, tabii.
Esas etken maddeyi doğru bir şekilde aldığımızı altın çizdik.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bildiğimiz yine eczacımıza danışabiliriz hocam bu konuda değil mi?
Her zaman için eczanede aslında bu düzgün kurutulmuş tozların tabletleri var.
Evet.
Bir de uzun etkili tabletleri var. Onlar da önemli çünkü sarımsak veya toz halinde de taze de alsak çok hızlı metabolize oluyor insan vücudunda.
Hı hı.
Hızlı metabolize olduğu için de etkisinden yeterince yararlanamıyoruz.
Hı.
Özellikle uzun süreli bir tablet, uzun etkili bir tablet hazırlanmışsa o zaman biyo yararlanımı daha fazla oluyor. Biz eczacılar bunlara da dikkat ediyoruz. Vücudumuzda biraz daha uzun süre kaldığı zaman etkisini daha uzun bir süre daha fazla alabiliyoruz.
Daha fazla alabilir. Bakın yine bilinçli olmamız gereken önemli bir konu.
Evet, evet, bu da yine kesinlikle
Eczacımıza danışabiliriz bu ürünleri. Çünkü yine hocam değil mi çok ürünün olduğu böyle eminim yani sarımsak preparatları açısından gittiğimizde çok var ama hani neyin bize uygun olduğunu ya da daha iyi olduğunu Eczacımıza danışarak öğrenebiliriz.
var, çok var.
Çok önemli ve özellikle preparatlarının ve çiğ olarak tüketiminin, değil mi? Esas bu etkileri ortaya çıkarttığı hastalıklarla ilgili.
Kesinlikle. Elbette.
Ama hiç tüketemiyorsak lütfen yemeklerimizin içinde, değil mi hocam?
Tabii
Bazı kişiler çünkü çiğ tüketemiyorlar sarımsağı.
alerjisi olan insanlar var. Çok nadir de olsa. Bu sarımsak alerjisine de dikkatli olmak lazım. Bir de bazı etkileşimleri var.
Hemen konuşalım mı? Kimler dikkat etsin hocam kullanırken?
Özellikle antikoagülan, varfarin tipi antikoagülan, kan sulandırıcı ilaç kullanan hastalarda dikkatli olmak lazım. Çünkü sarımsağın da buna benzer bir etkisi var. İkisi bir araya geldiği zaman kanama süresi uzayabiliyor. Yine ameliyat öncesi sarımsak preparatı kullananlar ameliyattan önce mutlaka kesmeleri lazım. Hem kanama süresini, pıhtılaşma süresini uzatabiliyor hem de kanamayı artırabiliyor. Çok dikkatli olmak gerekir bu durumda.
Preparatlar için mi hocam bunun altını çiziyoruz?
Preparatlar için bir de günde sürekli hani bir diş diyelim ki şey için, kolesterol için sürekli bir diş alanlar var. Onlarda da yine ameliyat öncesinde veya bununla beraber antikoagülan da kullanıyorsa kanama süresini ölçerek kontrol etmek lazım sürekli.
Kan sulandırıcı kullananlar ki özellikle tabii kalp damar hastalığı olan kişiler hocam kan sulandırıcıları kullanabiliyorlar.
Evet. Tabii. Kullanıyorlar. Onun yanında eğer sarımsağı çiğ ya da tozu fark etmez preparat olarak bunda dikkatli olmalılar.
Preparat olarak, evet.
Kanama pıhtılaşma sürelerini mutlaka kontrol etmeleri lazım. Zaten varfarin artırabilir.
Kanamayı daha da arttırabilir. Değil mi hocam?
Artırabilir.
Aslında yine hekimimizi bilgilendirmemiz gereken önemli bir konu.
Kesinlikle bu ilaçları
Peki günde hocam mesela çiğ olarak sarımsağı yine tüketen bir kişi de bu açıdan dikkatli olsun mu?
tabii sürekli kullanıyoruz.
Bir diş sarımsak mesela tüketiyor her gün.
Her gün bir sarımsak tüketse bile ki o damar sertliğinden koruyucu olarak alıyordur ama onun yanı sıra bir de antikoagülan alıyorsa yine doktoruna danışması lazım.
Kan sulandırıcı kullanıyorsa lütfen bunu danışalım.
Evet.
Ne kadar önemli.
Çok önemli.
Doğal bir bitki, evet, sofralarımızın çok sevilen bir ürünü ama yine hocam dönüp dolaşıyoruz değil mi? Her şeyin bir dozu var, dikkat edilmesi gereken bir yönü var.
Yeni var. Hem eczacının hem de hekimin burada görüşleri önemli.
Bu hocam özellikle tabii hani viral hastalıklar, bakteriyel hastalıklar, bu tür hastalıklardan da koruyor olması aslında çok önemli bir yönü. Çünkü bu hastalıklar çok sık görülen toplumda hastalıklar.
Evet. Doğru.
Özellikle de kış mevsiminde.
Evet, onlara biz üst solunum yolları enfeksiyonları diyoruz kısaca.
Bunlar bakteriyel olabiliyor, viral olabiliyor. Bunlarda da sarımsağın etkili olduğu yine Avrupa İlaç Kurumlarınca kabul edilmiş durumda yardımcı tedavi olarak. Hani ana tedavi değil ama yardımcı tedavi olarak öneriliyor. Hem taze olarak hem de preparatları. Yalnız bu durumda doz artırılıyor. Diğerinde hani bir diş olarak ya da yarım ila 1 gram kuru toz derken bunda 2 ila 4 gram kuru toza çıkılıyor ki hastalık sürecinde başlangıcında özellikle.
Hastalık sürecinde mi hocam?
Çünkü bunlar iki şekilde atılıyor kükürtlü bileşikler dışarıya, vücuttan dışarıya. Biri cilt yoluyla, ikincisi de nefes yoluyla. Nefes yoluyla atılırken de oralarda bir antibakteriyel, antiviral etki gösterebiliyor. Ondan faydalanıyoruz. Üst solunum yolları enfeksiyonlarında da böyle bir faydası var.
Enfeksiyonunda da. Çocuklarımıza da tükettirmeli değil mi hocam?
Hayır, 18 yaş altına önerilmiyor.
Öyle mi? Önerilmiyor.
Önerilmiyor.
Preparatları önermiyorsunuz ama mesela
Preparatları için ama bir sarımsaklı yoğurttan hoşlanıyorsa tabii ki onu yiyecektir ama preparat olarak üst solunum yolları enfeksiyonda yüksek dozda hayır, 18 yaş altına önerilmiyor.
lütfen 18 yaş altına önerilmiyor. Ama biz lütfen sofralarımızdan eksik etmeyelim diyebiliriz herhalde hocam.
Eksik etmeyelim ama birkaç nokta daha var dikkat etmemiz gereken.
Lütfen.
Onlar da sülfonil üre grubu antidiyabetiklerle de etkileşimi olabiliyor preparatların. Yine antidiyabet, şeker düşürücü ilaçlar belli bir grup.
Hangi grup ilaç hocam bunlar? Şeker hastaları.
Onları kullanırken de mutlaka hekime haber vermek lazım.
Preparat kullanıyorlarsa mı hocam?
Beraberce çünkü etki daha da aşağı düşürebilir. Kan şekeri istemediğimiz seviyelere düşebilir. Ona dikkatli olmak lazım. Bir de antiviral ilaç kullanıyor, bir de sarımsak kullanıyorsa onda da dikkatli olmak, hatta kullanmamak gerekir. Antiviral etkiyi yok edebiliyor sarımsak. Onun için antiviral ilaç kullananlarda sarımsak preparatının kullanılmaması gerekiyor.
Tansiyon ilacı içiyor, kolesterol ilacı içiyor hocam ki sık kullanılan ilaç grupları biliyoruz.
Tabii.
Sarımsak preparatlarının kullanılmasında yine bu açıdan bir sakınca olur mu? Birlikte kullanımında kaynaklı bir sakınca olur mu?
Olmaz ama dediğim gibi sürekli bir diş sarımsak kullanıyorsa zaten bunu aterosklerozdan önleyici olarak kullanıyor. Ama bu arada örneğin bir mide reflüsü varsa onun şikayetlerini artırabilir.
Mide ile ilgili yan etkileri oluyor herhalde hocam.
Var.
Özellikle de çiğ tüketildiğinde.
Yanma, mide yanması, yani asit fazlalığı durumlarında, reflü ki yukarıya kaçar. O durumlarda sarımsak bu şikayetleri artırabilir.
Arttırabilir.
Sonra İBS diye bir hassas bağırsak sendromu olan kişilerde burada da şikayetleri artırabilir. O durumlarda sarımsağı çekmek lazım.
Yine preparat kullanımında da karşılaşılabilir değil mi hocam?
Her şekilde karşılaşır.
Gerek çiğ gerek
Zaten yasaktır. Mesela İBS'de sarımsak preparatları asla verilmez.
işte önemli olan noktalar bunlar.
Evet.
Hocam son bir mesaj rica edeceğim sizden. Sarımsak evet çok sevdiğimiz, tadından çok hoşlandığımız, yemeklerimizin vazgeçilmez bir ürünü ama aslında çiğ tüketiminin de ne kadar önemli olduğu ve preparatlarının tabii ki aslında nerelerde ne işe yaradığı ile ilgili önemli bilgiler aldık. Son mesaj ne olur hocam? Eve götüreceğimiz mesaj?
Sarımsak bence yararlı bir besin ama üzerinde klinik çalışmaların daha da fazla artması, ilerlemesi gerekiyor ki son mesajı size kesin olarak verebilelim. Şu anda sadece biz damar sertliğinden koruyucu etkisinden bahsedebiliyoruz. Total kolesterolü düşürücü etkisinden, üst solunum yollarındaki etkilerinden ama ilaç olmaya giden yolda daha çok mesafe kaydetmemiz gerektiğini de eklememiz gerekiyor.
Etkilerinden. Önemli çalışmaları bekliyor değil mi hocam?
Evet.
Tabii ki ama biz yine vazgeçmeyelim değil mi? Sofralarımızda hocam özellikle.
Elbette, elbette.
Yani gerçekten sevilen ve birçok yemeğe de çok güzel tatlar veren bir bitki.
Veren ve yetiştirme tarımsal açıdan da bence bundan vazgeçmeyelim. Çünkü son yıllarda şöyle istatistiklere baktığımızda Türkiye sarımsak açısından hem çok kaliteli hem de kendine yeter bir ülke iken son yıllarda kalitesiz Çin sarımsaklarının tonlarca Türkiye'ye girdiğine şahit oluyoruz ve bundan üzüntü duyuyoruz.
Evet. Evet.
Neden kendi kendimize yeter bir, evet, kaliteli sarımsaklarımızı daha fazla yetiştirsek, hatta biz dışarıya ihraç ederken şimdi ithalat durumuna gelmemiz hepimiz için üzücü bir durum.
Kendi toprağımızda değil mi yetiştirebildiğimiz sarımsağımız varken?
Bunu da not olarak düşmüş olayım.
Çok da önemli bir not hocam. Çünkü çok kıymetli bir değerimiz dedik, altını çizdik.
Evet, kesinlikle.
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Zaman ayırdınız. Bu kıymetli bilgileri de bizlerle ve izleyicilerimizle paylaştınız. Çok teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Evet sevgili izleyiciler, Eczane Köşesi programımızın bugün de sonuna geldik. Sarımsağı konuştuk. Sarımsak hangi konularda aslında sağlığımıza iyi geliyor? Nasıl tüketirsek daha iyi olur ve tabii ki tüketiminde özellikle dikkat etmesi gereken grupla ilgili de çok kıymetli bilgiler edinmiş olduk. Sizlere güzel, keyifli bir gün diliyoruz. Hoşça kalın.